Merhabalar. Yeni bir çizim örneğiyle yine beraberiz. Bu videoda bir önceki videodaki çizim örneğinden bir tık daha zor bir çizim örneğimiz var. Yine line'lardan, çizgilerden oluşturduğumuz bir çizim örneği. Bunun da yine açıklama kısmında indirebilirsiniz ve ben çizmeden önce çizebilirsiniz arkadaşlar. Eğer takıldığınız noktalar olursa, bunlarda takılacağınızı düşünmüyorum. Ama ilerleyen noktalarda takılırsanız veya bir problem, bir sorunuz olursa mutlaka soru cevap kısmında yazmanızı rica ediyorum. Hemen çizime başlayalım arkadaşlar. Şimdi yine ben şu noktasını orijin kabul edip hani buradan bir çizim işlemine başlayacağım. Zaten basit bir çizim işlemim var ve ona göre yoluma devam edeceğim. Hemen şimdi ön düzleme bir çizim açıyoruz. Line kısmıyla sadece ekranda gördüklerimi uyguluyorum arkadaşlar. Şöyle rastgele, şu an için rastgele tabii ki. Hemen oluşturdum. Yani dış hattı hemen hemen bu şekildeydi. İçerideki çizim hattına şu an için bakmıyorum. Ve dış hattını hemen oluşturalım. 135, 15, 50 gibi gibi değerlerini yazıyorum. En altta da 180 var. Şuraya 180 değerini oluşturalım. Şu kısım 135 milimetreydi arkadaşlar. Fark ettiyseniz şekil bozulmaya başladı. Şurası 15 milimetre olarak belirliyorum. Daha sonra şu kısım 50 milimetre. Burayı şöyle yatayda 50 milimetre ayarlıyorum. Ve şu kısmı ise 80 milimetre. Şurayı da 80 milimetre ayarlıyorum. Burada şöyle bir problemimiz oluştu. Hani şunda, şu noktada bir değişiklik yok ama şurada bir değişiklik var. Bunu da şu kısımla şu kısmı birbirine eşit yaptığımız zaman zaten problem çözülmüş olacak arkadaşlar. Ve artık buraya kadar olan çizimim tam tanımlı hale gelmiş oluyor. Şimdi hemen içerideki kısmı oluşturalım. Bunun için farklı farklı yöntemler uygulayabiliriz. İlk başta şöyle bir dikdörtgen ve daha sonra köşelerden bir dikdörtgen oluşturup budayabiliriz. Bana göre de en mantıklı olan kısım o. Hemen hızlıca bu işlemi oluşturmaya başlayalım. Merkez ile dikdörtgen değil de köşe noktası ile dikdörtgeni seçiyorum. Merkez ile dikdörtgen seçtiğim zaman şuradaki çizgilerimi istemiyorum ben, ortadaki çizgilerimi. Yani sadece kenardaki çizgiler olsun istiyorum. Yani şöyle şu şekilde olsun istiyorum. Ve bu tarzda bir dikdörtgen oluşturduk. Tekrar yine aynı şekilde şuraya bir dikdörtgen ve şu kısma bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ve daha sonra burada objeleri buda kısmıyla şu kısımları buduyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde budamış oluyorum. Ve daha sonra ölçülendirme işlemini uyguluyorum. Şuradaki orta kısım 110 mm, kenarları 20 mm.
Şurası şöyle yapalım, 110 mm. Şu kenar 20 mm. Ve daha sonra buradaki yüksekliğim 15 mm. Şurada da vermişim. Ve da şurası da 100 mm. Şu kısma 15 mm diyorum. Şu kısma da 100 mm diyorum. Artık içerideki çizimimin genel anlamıyla çizim oluştu. Ama fark ettiyseniz ölçü bozukluğu var. Şu kısımları eşit yapmam gerek. Yani ben şöyle kenara alayım mesela çizimi. Ben şuraya 20 milim verdim ama buraya 20 milim değerini vermedim. O yüzden buradaki bu çizimle çizgiyle bu çizgiyi birbirine eşit yapıyorum. Aynı şekilde şuradaki dikey çizgileri de birbirine eşit yapıyorum ki iki tarafta 15 mm olsun. Artık ben şekli nasıl oynatırsam oynatayım genel yapısıyla ilgili bir bozulma meydana gelmez. Niye tam tanımlı olmadı? Çünkü konumunu değiştirebildiğim için hiçbir çizim tam tanımlı değil şu an. Hemen bunun için de şu şekilde ortaya koyalım. Ölçüler üst üste binmesin. Şöyle yapalım. Ve daha sonra kenarlar olan mesafelerini girelim. 10 mm alttan olan mesafesiymiş. 15 mm de kenarlara olan mesafesi var. Akıllı ölçülendirme ile şu kısmı 10 mm yapıyorum. Şuradaki yatay çizgilerin arasındaki mesafe de 15 mm. Zaten bu tarafa da 15 mm kalıyor ama mecburi olduğu için zaten bu ölçüyü girsem de hata verecek. O yüzden o ölçüyü girmeye gerek bile yok. Buradaki iki boyutlu çizimimiz de tam tanımlı hale gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Artık bununla ilgili ilerleyen videolarda bu artık katı model hale getirilebilir bir çizim olmuş oldu. İlerleyen videolarda onu da göreceğiz. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.